Malzemeler hazırladı. Sırada Sefa var. Yanlış hatırlamıyorum Sefa. Sen kısmet ile şey seçti değil mi? Ekler.
Evet.
Daha önce hep ekler hiç yaptı mı?
Hem de ilk seçti.
<laughs> Evet.
İlk geldi onu seçti.
öyle.
Şef ekler olmasın diyordum. Ekler çıktı benim de şansıma. Daha önce iki, zaten geçen hafta profiterol yaptık. Yani yeni antrenmanlıyım. Bakalım.
Ama ne yalan bak, Emir de ilk defa trileçe yaptı ve neredeyse başarılı oldu. Buyurun Sefa. Ee, masa alalım. Güzel bir alkış alalım mı bu genç çocuk için? Bravo. He? Sana var ya ne diyeceğim sana biliyor musun Sefa?
Adamsın.
Yok. <laughs> Ama yine de. <laughs> Adamsın. Biz seviyoruz Sefa değil mi?
Evet şef.
Eray çok sevmiyor seni ama yine fark etmez. Kimseyi sevmez zaten.
Şefim, Eray'ın nefreti sevgisinden daha güçlü. Fark etmez.
Şu an durum ne şefim?
Şu anda Emir on sekiz puanla ciddi bir farkı açmış durumda. Eray ve Özgül on dört puanla. Onların artık ödül şansı yok.
Geçmiş olsun.
Şu anda herkesin çabası Emir'i geçmek için olması lazım. Yani on sekizin üzerine çıkmanız lazım.
Evet.
on adet istiyoruz ekleri. kırk dakikam var. Son beşten sayalım arkadaşlar.
beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Ellerini
Bravo.
O kadar alışmış ki ellerini kaldırıyor beş dört üç deyince. Çocuğa nasıl bir travma yarattıysak beş dört üç deyince ellerini kaldırıyor.
<laughs>
Son anların faciası.
Evet Serhat, Barbaros siz kaldınız. Sence Emir'den daha iyi bir performans verebiliyor musunuz?
Benim bir bakıyorum da eğer ki ciddi ciddi istediğim tabağı yaparsam bir beşer puanım var şef. Ki final yapacağım galiba. Benden sonra Serhat. En son...
Vallahi kaymağı da biz veriyoruz. Kaymağımız da kaliteli. Sana biraz yardımcı olur.
Teşekkürler şef. Kaymaktan iki puan, üç puan da ben alsam
Yani tabii burada şu anda Özgür'ün elenmesi e, bizi üzdü. Kendisi çünkü pastacı ve bu kadar düşük puan alması bizi şaşırttı.
Serhat, senden daha ses çıkmadı. İddialı değil misin?
Vallahi yedi puan fire verdi Emir. Bence büyük bir fark yani. Çok iyi bir performans değil. Güzel bir tatlı yaptı ama yetişebiliriz bence.
Yakalayabilirler şef.
Ve Eray sana iyilik yaptı ha, beş verdi. Oo, bu nasıl bir sevgi, nasıl bir sevgi
Sefa, tavada ne var?
Hak etti bence.
Tavada.
Yağ ile sütü şey suyu koyacağım.
Hiçbir hatası yok muydu Eray? Niye beş verdin? Yani beş demek tam puan demek.
Ya şimdi...
Biliyorsunuz bizim ilerideki finallerde biz de puan olarak veriyoruz. Bizim daha on verdiğimiz olmadı. dokuz verdiğimiz oldu en yüksek.
on üzerinden yapıyorsun.
on üzerinden. Ee, tam puan hatasız yemek demek. Sence hatasız mıydı?
Hatasız değildi ama kırk dakikada En iyi trileçeydi bence.
Hatasız değilse beş olmaması lazım. Senin görüşün tabii.
Acaba senin strateji mi oldu? İkisi de ben dört vereyim ki bana yüksek puan versinler mi?
Sıralamayı bilmiyorum ki, ben son gel geleceğim zannediyorum.
Yok be, o saf çocuk öyle şeylere düşünmez.
Hayır, ben son geleceğim zannediyorum.
Ha bir de aynen öyle yani.
Seviyorum Emir ha. Çok tatlı.
Yapmasan hiçbir şey diyemezsin ya.
Bundan sonra bir veriyorum artık.
Yemin ediyorum sen karışımı bir şey ya. Ne bileyim böyle bir şey yani. Künefe ve şey baklava arasında bir şey ya. Tatlısı.
Çok tatlı ya.
Çok tatlı ya vallahi.
Mideni bozar.
E biraz bozuyor biraz yani. <laughs>
Peki o zaman Özgür hangi tatlı? Madem herkes tatlıyla özdeşleştiriyoruz.
Evet evet. E, şey, şey.
Özgür deyince aklına hangi tatlı geliyor?
Kesinlikle lokma ya. Lokma.
Lokma.
Lokma, lokma.
Bak şu açıdan da olabilir. Böyle dışı sert, içi yumuşak ya. Kalbi de öyle bak bunun.
Öyle öyle zaten. <laughs> Dışarıda biraz evet evet.
Dışarıdan baktın mı böyle agresif falan duruyor ama içi yumuşacık.
Yumuşacık ya.
Pamuk gibi.
Eray, Eray ne tatlı olur?
Keşkül.
Halka.
Vallahi katmer ha. Bol olsun.
Ha katmer değil mi?
Serhat ne tatlısı? Sen ne tatlı olsun?
Serhat ben sana söyleyeyim ben. Serhat şey falan olur. Ne olur? New York cheesecake falan olur.
<laughs> No, Türk, Türk tatlısı, Türk tatlısı.
Karışık.
Ne olabilir?
Ee, şey, Türk dokunuşlu bir Amerikanvari tatlı, füzyon tatlı olur böyle.
Hurma mı?
Tamam, ben New York Cheesecake'e kabulüm. Boş verin.
Barbaros deyince benim aklıma mesela kalbura bastı geliyor.
Aşure geliyor bende de.
Aşure de güzel bak.
Tam karışık ya.
Evet, evet. Aşure güzel, aşure güzel.
Her şey var.
O zaman Serhat da şey, <laughs> kesinlikle Sefa sütlaç.
Sütlaç şef.
Sütlaç abi. En renk olarak.
Şef ülke kursam adını sütlaç kurarım. Abla kıvamı nasıl?
Güzel güzel kavur dağını, çok kavur.
Un koyayım mı?
Yo, un koyma bence, kavur, devam et.
Ben geçen nerede hata yapmışım diye bakıyorum da Sefacığım.
Yağ kusmamış mıydı seninki?
He. Deli gibi kusmuştu hem de. Yok olmuştu. Fırından böyle bir şey çıkartmıştım ben işte.
O zaman Özgür sana bir, şey, bir soru soruyorum. Bütün kadın yarışmacı arasında evde. Arkadaş demiyorum ha, evde. En özlediği kişi kimdir?
Tanya.
Tanya mı? Niye Tanya?
Çok eğleniyorduk biz Tanya'yla.
Çok sempatik yani, eğleniyorsun.
Çok sempatikti. Çok gülüyorduk.
E size soruyorum, erkek konusunda var mı böyle bir keşke gitmese de çok eğleniyorduk birlikte?
Valison derim ben.
Valison Barbaros.
Vakit geçiyordu adamla yani.
Voley de, voley de iyiydi.
Voley iyiydi yani. Bayağı eğlenceliydi.
Onun da enerjisi yüksekti yani.
Belli, güzel bir enerji vardır yani. Sefa, var mı senin öyle bir evde özlediğin biri var mı?
Celal.
Celal mi? Aa, Celal da gerçekten çok tatlı değil
Celal.
Celal sen yakın, evet en yakın arkadaş.
mi?
Celal git, gittikten sonra sen öksüz kaldın biraz zaten orada.
Celal güzel top oynuyordu bir de. Aynen şef. Yağını fazla mı koydun?
Yeter o, yeter artık onu kavurdun zaten.
Sefa, o hamuru o kadar pişirmemesi gerek.
Efendim şef.
Nasıl pişirmemesi gerek?
Sefa ne yapıyorsun sen mıh, mıhlamaya mı başladın canım?
O kadar değil yani.
Şef cıvık kalacak. Cıvık kaldı o. Biraz daha olması lazım.
Yumurta yumurta gelince kaba şey olur o.
Bu biraz soğusun.
Oğlum helva gibi olmuş zaten o kadar.
İyi değil mi ya?
İyi iyi.
Onu alma. O, o çırpma o çırpmayı takma bence. Şeyi tak.
Bu, bu güzel oluyor. Geçen bununla yaptım.
Denedin mi?
Aha. Olmuyor mu daha?
Sana söyleyeyim mi? Bir kapak. Abi sen şu anda burada tam ne yapmak istiyorsun? Bana söyle.
İşte bu ateş şu an bu.
Tam ne yapmak istiyorsun ama? Kabarmak mı istiyorsun?
Yumurtayı yedirmek istiyorum.
Yedirmek istiyorsun. Ve bunu ne iş yarıyor?
Çırpmak. Çırpması lazım ama.
Şunu mu yapayım?
Aynen öyle. Vay.
Laf dinlemiyorsun bak. Kanka. Kaptanlığına da bunu yaparsan patlarız yani Sefa.
Omlet oldu ha.
İnatlaşma.
Kardeşim geçen inat değil. Geçen ya...
Sende inatlaşma huyu var.
Tamam hadi yerinize geçin hadi.
Şu anda göreceksiniz burada. Ben sizi bir dersi vereyim mi? Şu anda göreceksiniz yavaş yavaş hamurdan tereyağı ayarlayacak. Peynir olacak yani. <laughs> Siz bakmaya devam edin.
Yerinize geçer misiniz arkadaşlar?
Geçemeyiz.
Niye, rahatsız mı oldun?
Evet.
Niye sen geliyordun bize?
Yardımcı olmak için geliyordum ben.
Biz ne yaptık?
Biz yardımcı olmuyoruz mu? Köstek mi oluyor?
Sana diyor Barbaros'a. Hepimize söylerken sana söylüyor aslında.
Ebru'yu neden takımına almadın?
Stratejim tutmadı. Stratejim.
Ebru'yu takımına alsaydın belki gitmezdi.
Belki evet.
Gel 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 gel.
Bir yumurta daha lazım mı değil mi sence? Bir
Ebru'yu niye takımına
Neyin içine?
baksana Özgür. Bir bak bir.
almamış sorar mısın?
Neyin içine?
Ee, patates şurasına.
Ebru'yu takımına niye almamış? Özgür kaçma.
Aa, evet gel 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 Özgür. Aa, zaten çok merak ediyordu.
Aa çok güzel kıvamı. Yok gerek yok.
Şimdi Ebru elendi.
Gerek yok.
Aa, evet, evet ciddi söyleyelim ki Ebru sana bir anda gülerek ama çok kızdı.
Ebru'yu sen niye takımına almadın? Bence de.
Çünkü o da mesajı bu.
Tam kızdığını biliyorum zaten.
Niye beni tek olarak bıraktı?
Evet.
Emir'le Ebru arasında kaldım zaten. İkinci alacağım kişi konusunda. Barbaros, e, Emir al. Karşı taraf zaten Sefa'yı alacak. Ebru bize kalacak dedi.
Ha, Barbaros'un yönlendirilmesiyle mi Ebru'yu almadın?
Orada yönlendirmesi oldu Barbaros'un bana, evet. Ben de ikisinin ortasında kalmıştım zaten.
Ya şimdi bomba patladı.
Ben Ebru'yu alacağım.
İki mi Ebru'yu alacak? Üç mü Ebru'yu alacak?
Hı?
Üç, üç, üçüncü kişi olarak mı Ebru'yu alacak?
Hmm, ya Emir ya Ebru'yu alayım diyorum.
Kafana göre takıl. Emir'i almazsa muhtemelen Emir'i alırlar.
Evet.
Ebru takımına almadığın için pişman mısın değil misin? Net.
Pişmanım.
Keşke mi alsaydım diyorsun?
Keşke alsaydım.
Keşke alsaydım diyor.
Şey Özgül abla, neden pişmansın peki? üç sıfır yaptığın için mi pişmansın? Haftayı sana MasterChef tarihine girdiğin için mi pişmansın?
üç sıfıra... Hayır canım, onlar için neden pişman olayım? Ebru elendiği için üzgünüm.
Salla salla.
Salla.
Salla. Fırın ısısını ayarladın mı?
Daha çok hızlı olman lazım. Bir şey söyleyeyim. Dakika bittiği an ürünü çıkardın çıkardın. Yarışmacılara sunmana izin vermeyiz.
Şef sarı bu.
Sefa'nı çok ince kesmişsin.
Sen hayatında o kadar küçük ekler gördün mü ya?
Yardım edeyim. Bir dakika dur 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 dur. Dur. Hı, hı, tamam.
Ha tamam, şimdi de geri çekeceğim.
Heh, tak tak yapması gerekir. Bravo, bravo. Tak tak.
Ama çok yakın ha. Vallahi hamur pastacılık kreması benziyor ama. Hı, sevdiğim hamuru Eray.
Güzel değil mi hamur şef?
Ben anlamam.
Yani güzel görünüyor. Bence bir eksik vardır ama onu sonra söyleyeceğim ne.
on iki hadi. Hadi on tane yetiyor.
Bence bunu yolla, fırınla, bunu dursun.
Aynen.
Baksın ne durumda, tak arkada yapıştırırsın.
Açayım bir tane hadi.
Aa, adamsın. Bravo Sefa, bravo. Pişman olmayacaksınız, göreceksin.
Pütürledi mi bu ya? Var bu. Pütür pütür mü oldu? Kokusu güzel ama. Pütür pütür mü oldu?
Hallederim onu sorun.
Sizce şey, pişirecek mi bu hamuru?
Pişirir.
Pişirir.
Pişirir mi?
İnşallah.
Bak, üstünde şey, biliyorsun bunu kabuk yapıyor ya.
Ne yapayım?
Kabuk yapmamak için ne, yapma, ne, ne yapılır biliyor musunuz?
Kontak streç lazım da şef.
Yağlı kağıt.
Ne o?
Toz şekeri.
Aa, ilk defa duyuyorum.
Aa, ilk defa gördüm.
O için zaten şef arasında ve senin arasında bu var yani. Ha? Son on beş dakika.
Ganaj için kreman nerede?
Dolapta.
Oğlum kremalar vardı senin.
Sefa, bu çırpılmış krema diğer krema mı karıştıracaksın?
Yok bu şey, batıracağım çikolataları yapacağım bunlarla.
Ha, bu şey ganaş mı yapıyorsun?
Aynen. Olmuyor mu?
E niye iki tane yaptı?
Biri beyaz yapacağım, süsleyeceğim vakit kalırsa.
Bence bir alkış hak etti bu çocuk ya. Dekor bile düşündü.
Yaptıktan sonra yaptıktan sonra alkışlamamız lazım. Yapamazsa bir işe yaramaz.
Ama düşünceli yeter ama ya.
Sefa nasıl beyaz kremayla süsleme yapacaksın anlamadım.
Ya incecik çikolatayı böyle...
Onu çikolatayla yapıyorlar, kremayla değil.
Ya yapsın abla çikolatayla şeyi karıştırıp sos gibi döker üstüne işte.
Hayır, ondan bahsetmiyor. Beyaz üzerinden geçiliyor ya.
Üzerinde durmaz ki.
O çikolatayla yapılır, o kremayla yapılıyor sanıyor demek ki.
Hayır, o beyaz çikolata koyacak.
Beyaz çikolata lazım o zaman.
Koyacak, var işte beyaz çikolatası.
Sen Danilo şefi dinle. Hemen bir tepsi al. Orada fırın, fırın açıldı.
Süre yetmez, iki yüze attım burayı zaten.
İşte bunu yani şöyle abi.
Yok, pişiyor şef.
Ama orada sana açıldı. Keşke koysa da yapsaydı.
Yetmez ki, vakit yetmez.
Ne oldu, çatlama mı var?
Daha Yok. Küçük.
Daha küçük mü istiyorsun?
Bu, ya bu boy dediniz çünkü o yüzden.
Güzel oğlum işte.
İyi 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 ya. İyi iyi güzel.
Oğlum kaynayan çikolata atılır bu ya. Kaynayan krema atılır oğlum. Böyle
Abi geçen de yaptım aynısını, oluyor.
Beraber erir ya. Beraber erir ya.
Ya geçen de yaptım aynısını, oldu.
Eray.
Sen işin çakallıklarını biliyorsun, bu da işin çakallıkları.
Çikolatası at.
Atacaksın çikolata.
Çikolatasını at. Hepsini at onun.
Sana gittiğin teknikten dolayı puan kıracağım.
Kardeşim sen puan kırmaya yer arıyorsun zaten ya.
Ya ne alakası var Sefa? Verdiğin puanları gördük Allah aşkına ya. Benim canımı sıkma ya.
Ya
Kötü demek ki.
Ne oğlum?
bir şey diyemem. Jüri sensin. Böyle davranılmaz ama insan.
Değil mi? Verdiğin puanla be- şey yap diyorsun, tepkini belli et diyorsun. Doğru.
Meyveye sebzeye gerek yok herhalde ya.
Gerek yok, gerek yok. Onu da azalt. Tamam. Tamam. At beyaz çikolatanın hepsini at beyaz çikolatanın.
on dakika var. Ne durumdasın?
Vallahi bilmiyorum şef.
Yetişmez mi? Vallahi eğer yetişmezse yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Pastacı kreman hazır mı?
Hazır.
Hazır.
Sosun?
Hazır.
Bir taraftan onları hazırla. Yetişir mi Emir?
Belli olmaz ama yetişecek gibi şef.
Sence?
Yetişmez bence.
Neden?
Daha renk almamış şef, daha kabarmış da renk almamış.
beş dakikaya, beş dakikaya renk alsa şef, doldursa yani yarım yamalak bir şekilde yetişecek gibi gözüküyor.
Bence şeyin çikolata sosun da öyle yağ mağı şey olsun da böyle dokunduğunda donsun yani. Yağını falan hazırladın mı onun?
Neyin yağını?
Çikolatanın. Nasıl parlak olacak?
Parlak şef.
Daha hızlı donması için. Yağ oranı falan iyi mi?
Nasıl yapılıyor? İyi iyi güzel.
Tereyağı at diyor, tereyağı at diyor.
on adet ekler yapacaksın. Kreman hazır, çikolatan hazır. Evet, eklerler bu arada pişmiş.
İstediğin bir malzeme var mı? Yok yok, yetişir ya.
Eklerlerin soğuyacak.
Yeter, on tane dolduracaksın.
on adet. beş dakika. Yandı mı?
Yok. Bir tanesini kır bakalım, bir tanesini.
Benim bıçağım nereye gitti?
Eline kır işte, eline kır.
Abi on numara olmuş ya.
Sefa on taneden biri bu değil değil mi? <laughs> dokuz buçuktan on. Birazcık aç onu ki hamuru gitsin. Havalandır, hamuru gitsin. Aç, aç. Açtıktan sonra aç onu, açık bırak.
Tamam.
İçindeki hamuru gitsin. Heh, öyle bırak.
Tam kessene Sefa, tam. Ekler yarım kesilmez, tam kesilir.
Bir alkışlayın, bir destek verin, bir destek verin. Senden sadece on tane istiyoruz bu arada. Sadece on. Abi hemen koşsana bir kase mase o tavanın içine olmayacak ki. Bandırmak için hemen kase bir şeyi bul. Koş koş koş. Yetiştiremezsen seni atlayacaklar.
Yetişti.
Hemen tabaklarını aç. Eğer sen yetiştiremezsen hala para şu ana kadar Emir'de.
Biraz önce yapsan şunu. Sonuçta bu bir pasta. Bunun görselliği çok önemli. Biraz dinlendirirdin.
Son bir dakika. Evet, son bir. on adet ekler istiyoruz. Bakalım yetişecek mi?
üç, altı.
O hamur oldu mu?
Kestiği için tutacak yeri kalmadı bandı.
otuz saniye. Hadi son onu beraber sayacağız. Bakalım yetiştirebilecek mi?
Tabakla Sefa, tabakla.
Tabaklara koymuş olması gerekiyor. Orada kabul etmeyiz.
Elini bir kurulasaydın.
Evet.
İstiyorsan tek bir şey de koyabilirsin zor geliyorsa o.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, bitti.
Birer tane yetiyor her tabağa.
Yap.
Ne oldu ya?
Ne yaptın? Altıydı beşe çek.